Öncelikle tebrik ediyorum. Gerçekten Doya Doya Moda'yı ben de severek takip ediyorum ve izliyorum. Her birinizin ayrı ayrı çok güzel enerjisi var. Sizin ayrı, sizin ayrı, diğer ekipteki kıymetli isimlerin de ayrı. Çok güzel bir ödüle layık görüldü yılın moda programı. Aslında gerçekten böyle bir moda programına ihtiyacımız var Türkiye'de. Ee, güzel bir ödüle layık görüldüğünüz duygularınızı almak istiyorum.
Ee, Luna Medya'ya bu güzel ödülünden dolayı ilk önce çok teşekkür ediyoruz. Ee, çok güzel bir gece yaşadık. Ee, ve e, Doya Doya Moda, Moda ekibi olarak çok mutluyuz.
Peki tabii ben umarım e, geçerim kıyafetimden diyorum ki günün ve gecenin en zor röportajı Doya Doya Moda ekibiyle, tasarımcılarla, dünya ünlü tasarımcılarla röportaj yapmak galiba. Sizin de duygularınızı almak istiyorum efendim.
Çok keyifli bir akşamdı. Herkese teşekkür ediyoruz. Keyifli bir ödül. Talya Prodüksiyon ailemiz ve bütün Doya Doya Moda ekibi muazzam bir ekip. Hepsi adını alıyoruz. Bunu da yarın setimize götüreceğiz.
Kesinlikle.
Herkese sunacağız, evet.
Çok teşekkür ediyoruz ama şunu da tabii eklemek istiyorum hemen sizi kırmızı halıda bulmuşken. E, Doya Doya Moda programı hakikaten çok seviyoruz. Türkiye'de de çok sevilen bir program. Bunun e, başarısının kaynağı sizce ne? Yani samimiyet var, içtenlik var. Sanki bizden biriymiş gibi. Bir de böyle güzel kombinler, sizlerin yaratıcı fikirleriniz ve tüyolarınızı biz de kadınlar olarak zaman zaman kendi kıyafetlerimize uygulamaya çalışıyoruz. Tabii başarılı mıyız bilmiyorum ama.
Evet. Ee, çok güzel söylediniz. Ee, tabii ki biliyorsunuz bütün amacımız Türkiye'de en iyi giyinen, en iyi kombini yapan kadını bulmak. Ve elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Tabii biz yeni iki <laughs> üye olarak Doya Doya Moda ekibinde.
Evet, yeni fakat bu işi aşkla yaptığımız için orası da tam ruhumun koltuğu diyeyim, kendi adıma söyleyeyim.
Evet.
O yüzden o koltuğa oturunca bir anda o yargıç ruhu moda anlamında ortaya çıkıyor ve insanları doğru yönlendirmeye çalışıyoruz. Ve çok iyi olmasını, çok iyi olduğunu evet biliyorum ve çok iyi olmasının sebebi de kendi içimizde çok mutluyuz, çok keyifliyiz, iyi bir aileyiz. O yüzden çok teşekkürler.
Kesinlikle.
Nice ödüller değil inşallah.
İnşallah.
Umarım da eğlenmişsinizdir bugün.
Evet evet harika,
Süper
Gitmeyin
çok teşekkür.
eğlendik.
gitmeyin, fotoğraf çekeceğiz.
Öyle mi?
Ya ben şöyle biraz.